Merhaba sevgili teraziler. Bugün beş Şubat iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün maddi durumunuzu iyileştirecek bazı beklenmedik sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Belki bir süre önce yaptığınız bir yatırım, e, değerlenebilir veya, e, başka birisine verdiğiniz ama, e, unuttuğunuz bir borç ödemesi, e, şu anda sizi maddi olarak rahatlatabilir. Ee, özellikle, e, gelirlerinizle beraber bir süredir yapmak istediğiniz ve ertelediğiniz bir seyahati de gerçekleştirme fırsatı bulabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün beş Şubat iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Güney Koç burcunda ve boşlukta başlayan ay, öğleden sonra on bir kırk altıda Boğa burcuna geçiş yapacak. Sabah erken saatlerde günlük işlerimizde kararsızlık ve belirsizlik yaşayabiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Ay Boğa burcunda daha kararlı ve güvenli enerjiler vermeye başlayacak. Boğa burcundaki Ay, e, öğleden sonraki saatlerde Güney düğüm üzerinde olacak. Merkür ve Neptün'le sekstil açı yapacak. Özellikle geçmişten, eskiden kalmış bazı kavramlar üzerine gün içerisinde yoğunlaşabiliriz. Bugün Şiron ve Jüpiter arasında üçgen açı kesinleşiyor. Ee, bu da, e, bazı ruhsal sorunlarımız, geçmişle ilgili bazı acılarımız veya sağlık problemlerimiz için şifalanma ve çeşitli yardımlar almak konusunda da bizi fırsatlarla karşılaştırabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.